And Ersin made a very good save just on when it was 2-1. But after that, when Ciro scored 3-1, we felt comfortable, and we, of course, we could have scored 2 and 3 and 4 goals more in the game, but still, they made it a good game.
Garip bir maç oldu bugün. Çünkü oyun maçın başında çok fazla durdu. Sakatlıklar yüzünden çok fazla durdu, başladı, durdu, başladı. Bu yüzden oyunun akışını tam sağlayamadık ve oyun ritmini yakalayamadık diyebilirim. Ama oyuncularımızın gösterdiği tutum, mentalite, niyet, savaşma arzusu, sürekli koşmaları gerçekten iyiydi. Bunu gösterdiler. İki gol attık ilk yarı biliyorsunuz. İlk yarı biterken rakibimizin skoru 2-1'e getirmesinden sonra ikinci yarıda da biraz gerginlikte yaşadık aslında. Biraz da gergin oldu bu 2-1 yüzünden. O süreçte Ersin'in çok harika bir kurtarışı var. Ve devamında Ciro 3. golü atınca bir anlamda bizim için maç rahatladı. 2-3-4 gol daha atabilirdik. Genel olarak iyi bir maç çıkardığımızı söyleyebilirim.
Yellow card.
Sarı kart size, telefonu susturmadığınız için.
Evet. Telefonları sessiz alıp telefon konuşması da yapmayalım hocam.
How many yellow cards before suspension? I don't know.
Ne kadar daha sarı kart bakalım cezadan önce.
And if we create chances for Ciro, he will score goals. So it's also up to the team to score, create more chances. So let's see. We have 3 more games. We still work in the market. Ciro is still playing and training really well. So let's see what happens. He's a very good human being, very good professional, and a good leader in our team.
Erling Haaland'ı istiyorum. <laughs> Bizim çok seçeneğimiz var şaka bir yana. Çok fazla seçeneğe bakıyoruz. Ciro aynı zamanda çok profesyonel bir oyuncu. Bugün de golünü attı zaten. Bizim iyi bir oyuncumuz ve takım olarak aslında biz daha fazla topu ceza sahasına taşırsak, daha fazla fırsat yakalarsak Ciro da daha fazla gol atacaktır. Biraz da takıma bağlı aslında Ciro'nun daha çok gol atması. 3 maç var bildiğiniz gibi. Bu 3 maçta da daha en iyisini yapmak istiyoruz. Ciro savaşan bir oyuncu. Antrenmanlarda çok iyi performans gösteren bir oyuncu. Çok iyi de bir insan aslında. Çok iyi bir karakter. Çok iyi bir profesyonel. Çok iyi bir lider. O anlamda çok iyi. Genel olarak da birçok seçeneğe sürekli zaten biz bakıyoruz.
Buyurun.
In his project and the people in the club, there's so many good, good people around that want to help the club. So I'm very excited to come to next season. But first, 3 games. We have 3 very important games and very difficult games because they are teams that fight to stay in the league. And we know they will be difficult games.
Tabii ki önümüzdeki yıl takımın nasıl olacağına dair belirli düşünceler içerisindeyiz. Eklemeler olacak. Kalacak oyuncular olacak. Oyuncular beni tanıyorlar artık. Takımdaki oyuncuların benim ne istediğimi onlardan, antrenman kültürünü nasıl yaptığımı, neler yaptığımı biliyorlar. Onlar da bunun bilincinde. Tabii ki değişiklikler de olacak dediğim gibi. Ama buna karar vermemiz gerekiyor. İyi kararlar vermemiz gerekiyor. Yani gelecek oyuncularla iyi şartlarda anlaşmamız lazım. Gidecek oyunculara bir yer bulmak lazım. Takım bulup onları da onlarla ayrılmamız gerekiyor. Tabii ki bunlar tamamen iyi bir şekilde planladığımız şekilde gerçekleşmesi gerekiyor ki zaten seçim de bitti artık biliyorsunuz. Başkanımız tekrar seçildi ve onun da gelecekle ilgili fikirleri var. Beraber konuşuyoruz. Onun projesine ben çok inanıyorum. Yapmak istediklerine inanıyorum ve kulüpte etrafımızda sürekli bize yardım etmek isteyen yapıcı çok fazla insan var. Bu yüzden de ben önümüzdeki yıl için şu andan heyecanlıyım. Şu anda onun heyecanını yaşıyorum, iyi olacağını düşünüyorum. Ama tabii ki en önemlisi şu an önümüzdeki 3 maç. Henüz sezon bitmedi. 3 tane çok zor ve önemli maçımız var. Ki biliyorsunuz ki oynayacağımız 3 takım da ligde kalma savaşı veren takımlar olacak. Ve bu anlamda da 3 tane zor maça odaklanmalıyız. Şu an onu düşünmeliyiz.
He means so much for everyone in and around. It was really good to see the fans and the players together. And this is what I want. I want a fighting team, hard work, because it costs nothing to work hard. You come to work every day and you work hard. And I think we're getting better and better at this, and hopefully even better.
Yani şimdi Manchester United'da 18 yılım geçti. Benim ailem gibi Manchester United ve onlar için aslında böyle kazanmalarını istiyorum. Onlar için ben de dua ediyorum diyebilirim Manchester'ın kazanması için. Gordon Milne, evet kendisi bir efsane, Beşiktaş'ın efsanesi. Ben bu eski tip değerler diye old school eski tip değerlere de saygı duyan, onlara inanan bir insanım. Çok sıkı çalışmak, iyi çalışmak, doğru tutum ve önce takımı düşünmek ve bu Manchester'daki değerler de aslında benzer. Önce takımı düşünmek, sürekli savaşmak aslında bu değerler. O yüzden ben de onlara inanıyorum. Bugün de bundan bahsedebiliriz. Bugün bir oyuncuyla ilgili konuşabiliriz aslında. Necip Uysal bence Beşiktaş'ın vücut bulmuş hali. Kendisi herkes için çok şey ifade ediyor. Bugün de uzun süreden sonra ilk defa sahalara geri geldi. Ve taraftarın ona olan sevgisi, insanların, taraftarın ve kulübün birlikteliği, bugün birleşmeleri çok önemli. Bunu görmek çok önemli. Zaten ben de bunu yaratmak istiyorum burada. Savaşan, birbiri için savaşan, koşan, çalışan bir takım istiyorum. Çalışmanın bir masrafı yok. Çalışmanın hiçbir bedeli yok. Çalışmak, her gün işe gelip, her gün idmanı yapmak, her gün antrenman yapıp çalışmak en önemlisi. Ve bunu biz her gün, gün gün daha iyiye götürüyoruz ve umarım bu açıdan çok daha iyi olacağız gelecekte.
And today, Gedson is better when he's free to go forward. Rafa today, I thought it was excellent. I think you see Those two, and then when Joao came on also, of course, they are the Portuguese mafia, like I call them. They enjoy themselves. But Gedson, very important for us with his penetrative runs. And he scored, of course, the important goal last week. And he missed the penalty.
Şimdi Gedson'un çok enerjisi var ve o ruhu da var öne gitme anlamında, ofansa yardım etme anlamında. Ama tabii takıma da bir denge gerekiyor. Dengeyi de kurmamız gerekiyor. Bugün onu hareketliliğinden, hücum anlamında, fırsat yaratmak anlamındaki hareketliliğinden yararlanmak için de o şekilde değerlendirdik. Ama biliyorsunuz Alex'in sakatlığından sonra bir adım da geri gitmesi gerekti. Pozisyon olarak biraz daha geri gelmesi gerekti Gedson'un. Ama onun ben daha özgür olduğunda, saha içerisinde o özgüre sahip olduğunda daha çok iş yaptığını biliyorum. Teknik direktör olarak zaten ben oyuncularımın en iyi verimi verecekleri yerde onları değerlendirmeyi tercih ediyorum. Gedson da dediğim gibi biraz daha serbest olduğu zaman önde önemli işler yapıyor. Rafa bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi. Joao oyuna girdi, çok iyi oynadı. Joao, Rafa, Gedson, ben onlara Portekiz mafyası diyorum. O şekilde onlarla şakalaşıyorum. Ki Gedson'un özelinde de şunu söyleyebilirim. Joao da oyuna girdi bu arada. Gedson'un o rakip ceza sahasına yaptığı delici koşullar, o bitirici koşullar aslında çok önemli. Geçen hafta da çok önemli bir gol attı bizim için. Ama tabii penaltıyı da kaçırdığını da söyleyelim.
But also, sorry, but also Amir now is getting better in his fitness is better. He's a clear number 6. So you have the balance with him behind him.
Amir'den de bahsetmek gerekiyor. Çok daha iyi şu an, fiziksel olarak da çok daha iyi gidiyor. Tam iyi bir 6 numara zaten. Gedson'un arkasında da o dengeyi sağlayacak bir 6 numara Amir.
Peki, teşekkür ederiz. Basın toplantımız sona erdi.
Thank you. See you later.